Hidradenitis Suppurativa hastalığının belirtileri nelerdir? Hangi bölgelerde görülür? Bulaşıcı mıdır? Hastalık en çok hangi yaş grubunda görülmektedir? Köpek memesi hastalığının tüm detaylarıyla dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Başak Yalçın az sonra konuştukça da.
Evet, Profesör Doktor Başak Yalçın'la dermatoloji uzmanı canlı bağlantımız var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz size. Bugün Hidradenitis Suppurativa, aslında ismi çok zor. Halk arasında da köpek memesi hastalığını konuşacağız. Ne olduğunu öğrenebilir miyiz ilk olarak sizden?
Tabii ki Hidradenitis Suppurativa ya da sizin de dediğiniz gibi diğer adıyla köpek memesi hastalığı kronik bir deri hastalığıdır. Çok tipik bir yerleşimi vardır. Genellikle koltuk altları, kasık bölgesi, bazen makat çevresi, kalçalar, genital bölgelere yerleşir. Ve hastalığın şiddetine göre de çok değişik formlarda bulunabilir. Örneğin çok şiddetli bir hastada çok şiddetli, kötü kokulu bir akıntı vardır, apseler vardır. Bu apseler birbirine bağlanır, deriye yüzleşir ve en sonunda da birbirine yapışarak çok ciddi skarlar, yani izler bırakarak iyileşir. Bu şekilde bir hastalıktır, kroniktir. Yaşam boyu başladıktan sonra devam eder ama tedavilerle kontrol altına aldığımız bir hastalıktır.
Oo. Hocam iltihap hastalığı değil mi? Yani bir çeşit vücudun kendi kendine ürettiği bir iltihaplı bir hastalık bu. Anladığım kadarıyla kişinin kendi kendine müdahale etmemesi çok önemli burada, değil mi?
Tabii ki görünürde bir iltihap vardır gerçekten. Çünkü klinik görünüşünde de apse vardır. Oradan iltihap gelir. Ama bunu bir bulaşıcı hastalık diye düşünmemek lazım.
Evet.
Çünkü bir bulaşıcı bir hastalık değildir. Yani o gelen iltihap bir mikroba bağlı değildir. Vücudun kendi kendine oluşturduğu bir akıntıdır.
Hı.
Bu nedenle de tedavisi kişinin kendi tarafından yapılabilecek bir hastalık değildir. Mutlaka tabii ki bir dermatoloğa başvurulması gerekir hastanın.
Başak Hocam, şimdi ben bu hastalıkla ilgili birkaç hastamı da hatırlıyorum Çukurova'da, Balcalı'dayken. Sıkıntılı bir dönemi vardı. Yani kişilerin psikolojisini de bozuyor. Bazen yanlış teşhis konuyordu. Kıl dönmesi deniliyordu. Bazen yanlış ilaçlar veriliyordu. Burada tanı çok önemli herhalde, ayırıcı tanıda. Burada doğru tanıyı konulduğunda, doğru ilaçlarla yaklaşıldığında belki tedavide veya önlenebilmesinde ya da ilerlemesini durdurmasında bir fayda sağlayabiliyor. Siz bu konuda gelen kişilerin hani buradaki ayırıcı tanıda neler önemli, hangi özelliklerinde bu tanıyı kesin koyabiliyoruz ve tedavide ilk başta neleri öneriyorsunuz? İlaç tedavisinde neler var günümüzde?
Tabii ki gerçekten tanı konması zor bir hastalık. Çünkü zaten çok uzun bir süre hasta hastalığıyla yüzleşiyor ve bunu kimseye söyleyemiyor. Çünkü gerçekten yaşayan bir hasta için oldukça sıkıntılı, kötü kokulu akıntı var. Ve bir şekilde bunu bir mikrobik bir durum diye düşünüyor. Kendi kendine müdahale etmeye çalışıyor. Kıl dönmesiyle çok karışır gerçekten. Alışık olmayan bir göz tarafından bu çok son derece normaldir. Ama çok tipik yerleşimi vardır. Koltuk altı, kasık bölgesi ana yerleşim yerleridir.
Evet.
Ama bazen genital bölgeye, hatta kadınlarda meme bölgesine de yerleşebilir. Bir de ayırıcı tanının en önemli özelliği bunlar iyileşirken bir iz bırakır. Yani apseler birbirine bir tünelle bağlanır ve yapışırken de bunlar ciddi bir skar bırakır. Bu normalde kıl dönmesinde beklediğimiz bir şey değildir. Belki bu ayırıcı tanıda kullanılabilir gerçekten. Dediğiniz gibi yani tanısındaki zorluk, hastanın önce doktora gitmemesi, doktor ilgili branşta değilse eğer tanının gecikmesi nedeniyle aslında şöyle bir sıkıntı yaşanmakta. Normalde bu hastalığın toplumda görülme ihtimali %1 olduğu tahmin ediliyor. Ama yalnızca bu %1'in %5'ine tanı konulabiliyor. Yani mevcut hastalarımızın %95'i aslında şu anda halihazırda tanısız olarak bekliyorlar.
Geziyor.
Büyük bir oran, evet.
Hocam şunu merak ettim. Sizin de söylediğiniz gibi şimdi bu ayrışı kendisinin yapıp yapmaması tabii ki önemli hekime gözükmeden önce, ama mesela kıl dönmesi olduğunu düşünüp de bunu biraz öteleyen, hatta belki kendi kendine çözebileceğini düşünüp bununla oynayan, hani o iltihabı akıtmayı deneyen kişilerin yani hangi zaman hekime gitmesi doğrudur? Neyle karşı karşıya kaldığı zaman hekime gitmelidir?
Tabii kıl dönmesi diye bahsettiğimizde aslında tek bir problem olması lazım. Yani tek bir lezyon olması lazım.
Hı.
Yani aynı anda birkaç tane kıl dönmesi ya da çoklu sayıda kıl dönmesi çok fazla beklenen bir durum değil.
Evet.
Aslında normalde gerçekten onu boşaltma ihtiyacı varsa hastanın zaten bir doktora gitmesine fayda var. Çünkü kıl dönmesi sonucunda da orada oluşan yapının aslında temizlenmesi gerekiyor.
Evet.
Ama kıl dönmesi tabii bu hastalığa göre çok daha basit. Yani belki tek bir lezyon olacak, hasta onu çıkaracak olabilir. Ama yaşayan hastalarımız bunu çok daha iyi bileceklerdir ki bu çoklu bir hastalıktır.
Evet.
Yani aynı anda birden çok lezyon vardır. Hatta birden fazla bölgede vardır. O nedenle eğer böyle bir kıl dönmesinden şüphelendiler ama bu birden çoksa, birden çok bölgelerindeyse ve sık sık tekrarlanıyorsa bunun için mutlaka doktora gitmelerinde fayda var.
Evet.
Peki hocam burada mesela apokrin bez, ter bezleri var. O bölgede çok yaygınlaşıyor. Bunun genetik bir eğilimi de var deniliyor. Ya da bağışıklıkla mı alakalı? Bağışıklık sisteminin bir sıkıntısından mı kaynaklanıyor? Önlem olarak mesela böyle bir tanı konulacak. Nelere dikkat etmeli kişi? Böyle bir Önleyici tedbirler var mı?
Genetik yatkınlık aslında birçok hastalıkta vardır. Yani sonuçta hastalarımız bazen çok üzülüyorlar. Yani bende bu hastalık var, çocuğuma da geçecek diye. Ama aslında hiçbir insan mükemmel değildir. Hepimiz çeşitli genetik yatkınlıklarla dünyaya geliyoruz. Yani kimimizde belki diyabet gelişiyor, kimimizde tansiyon gelişiyor, kimimizde diğer hastalıklar gelişiyor. Yani o nedenle evet bu hastalıkta da bir genetik yatkınlık vardır. Ama bu şu demek değil, yani sizde bu hastalık varsa çocuğunuzda da illaki bu hastalık olacak anlamına gelmez. Ama tabii ki risk olarak bu hastalığa sahip olmayan bireylere göre biraz daha yüksektir çocuğunuzda hastalık görülme ihtimali. Ama şöyle yapılabilir. Mesela bu hastalığı ortaya çıkaran ve alevlendiren bazı durumlar vardır. Çocuğunuz tamamen normal bile olsa, hiçbir hastalığı bile olmasa onlara dikkat edilebilir. Örneğin çocuğunun kilo almamasına dikkat edelim. Çünkü kilo gerçekten hidradenitis suppurativa için hem tetikleyici hem de alevlendiricidir. İkinci bilinen faktör sigaradır.
Sigara kullanımı.
Örneğin sigara artık çok erken yaşlarda içilmeye başlıyor. Belki çocukların bu sigaradan uzak durması sağlanabilir. Çünkü sigara da hastalığın alevlenmesini ve ortaya çıkmasını tetikleyebilir. Ama onun dışında genetik yapımızı değiştirme şansımız yok.
Evet. Hocam zaten sigara hayatın genel anlamında her türlü yaşam konforunu düşüren bir şey, sağlığa zararlı bir şey. Onun da altını çizmek isteriz.
Kesinlikle.
Evet. Kıyafet kullanımı burada.
Kesinlikle.
Yani o rahat kıyafetler ya da bu ipek ya da pamuk o bölgeyi tahriş ettiğimiz zaman uyarıyor mu acaba?
Tabii ki. Tabii ki burada kıyafet seçimi çok önemli.
Kıyafetler.
Bu hastalarımıza bizim hep önerdiğimiz şey çok o bölgeleri travmatize etmeyecek giysiler, yani dar olmayan, o bölgeleri zorlamayan giysiler giymeleri.
Daralmıyor.
İkincisi de pamuklu, terletmeyen giysiler giymeleri. Çünkü bu daha ziyade kıvrım bölgelerine yerleşen bir hastalık. Hasta çok terlerse eğer kendisi için çok konforsuz olacaktır. Hem hastalığı alevlenecek hem de gerçekten şikayetleri artacaktır. Yani dar olmayan ve pamuklu giysiler giymesini hastamıza önerebiliriz.
Başak Hocam bir de şunu merak ediyorum. Demin hani belli bir yaş grubunda görülme olasılığı var mı bunun? Şu yaş grubunda daha fazla görülüyor ya da ergenlik falan gibi ya da kadın erkek oranına baktığımızda kimlerde daha sık görülüyor?
Kesinlikle belli bir yaş grubunda başlıyor. Yani ergenlikten önce başlaması beklenmiyor hastalığın. Genellikle maalesef insanların en aktif olmaları gereken dönem olan 20-29 yaş arasında başlıyor bu hastalık.
Hı hı.
Ve cinsiyet olarak da hep böyle erkekler ön plana çıkar bu hastalıkla ilgili.
Evet.
Ama aslında kadınlar da erkeklere göre 2-5 kat daha fazla gözükür hastalık.
Oo.
Belki, evet, erkeklerin ön plana
Evet.
Şaşırtıcı.
çıkma nedeni hastalık erkeklerde daha şiddetli seyreder.
O nedenle belki hani erkeklerde daha bir gündeme gelen bir hastalıktır ama aslında kadınlarda daha sık gözüken bir hastalıktır.
Hı hı.
Hocam son olarak mesela bu Covid döneminde bu tür hastalığı olan kişilere neler önerirsiniz, neler tavsiye edersiniz?
Birincisi biraz önce bahsettiğim gibi şişmanlık ve sigara bu hastalığı alevlendiren faktörlerdir. Covid döneminde çok fazla evlerimize kapandık. Aslında toplumun büyük bir kısmında bir miktar kilo almaya başladık. Bu hastalarımız kilo almamaya çalışsınlar. Yani kilo kontrolü bunlar için çok çok önemli.
Evet.
Tabii ki bunu kalori kontrolüyle yapmaları lazım. Çok böyle yoğun egzersizler yapamazlar. Çünkü bu hastaların çok terlememesi, çok kıvrım bölgelerinin tahriş olmaması gerekir. Ama belki doğa yürüyüşleriyle bunu destekleyebilirler. Her şeyin önemlisi de bazı hastalarımız tedavi altında. Ve bu hastalar bu tedavileri ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yani devam mı etsinler, bıraksınlar mı? Lütfen bırakmasınlar. Yani eğer tedavileriyle ilgili bir endişeleri, bir soruları varsa mutlaka doktorlarıyla paylaşsınlar. Çünkü tedaviyi bıraktığımız takdirde bu hasta tekrarlayacaktır, şiddetlenecektir ve o zaman her şey çok daha zor olacak. Çünkü biliyoruz ki hastanelerimiz şu anda çok meşgul. Covid vakalarıyla çok meşgul. Hastane ulaşmaları zor olabilir. Bunun için kullandıkları tedavi kendilerinden kesmesinler. Genel hijyen kurallarına çok dikkat etsinler.
Hı hı.
Ve onun dışında da hastalıkları eğer başladıysa ya da alevlendiyse mutlaka bir an önce bir doktora gidip tedavi önerisi alsınlar.
Hekime göz. Hı hı.
Evet, çünkü artacaktır. Eğer başladıysa artması ve onu rahatsız etme ihtimali yüksektir.
Çok teşekkür ediyoruz Başak Hocam verdiğiniz bilgiler
Çok teşekkür ederiz
Rica
için.
hocam verdiğiniz bilgiler.
ederim.
Sağlıklı günler diliyoruz.
Sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
İyi günler dilerim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Biz de sohbetimize yatırım danışmanı Mert Başaran'la devam ediyoruz.